Evet arkadaşlar, ben Emir. Bugün sizlerle beraber suçlu hayatına devam ediyoruz. Hatırlarsınız, geçen bölüm hapishaneden kaçmıştık. Ve ben de ve pay beş parasız buraya geldim ve bu garajdaki arabaya göz diktim ve camları kırık buldum. Ve bak bakınca da binebiliyorum. Bakın, Suçlu Hayatı Part bire hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu suçlu hayatı part iki gelsin mi? Ne oluyor? Ne oluyor arkadaşlar? Dur, var ya. Arkadaşlar, yüz, yüz iki T L'm var. Bir de bu araba çalıntı. Bir yıldız aranmam da yok en azından arkadaşlar da. Bir şey diyeceğim. Arkadaşlar, burada bayağı bir araba geliyor ya. Lan. Bir iş para kazanmamın bir yolunu bulmalıyım. Ah. Arkadaşlar, siz de mi benim düşündüğüm şeyi yapacağız? Taksi süreceğiz. Hadi hemen. Gel gel. Seni beğendim ben. Gel bin. Bir kişi. Aa, yakınmış. Zaten. Lan? Yani buradan buraya para mı? Adım. Neyse. Bu devir biraz salak. Bu cadı bayağı uzağa götürmesin bizi. Bir de dakika. Belki taksi yavaş. Ben bunu yirmi bir saniyede oraya nasıl götüreyim? Neyse. Ekmek teknemi var ya. Ananı. Hayır! Yapacağım arkadaşlar. Ya. Olmadı. Ve gitti para. Aa, yine aynı paraya düştük. Neyse. Hadi bin. Bin mahalle dayısı. Gidiyoruz eşek. Ulan. Ta taksi. Araba al o zaman kendine. Ben buraya yetişemedim ya.
Yok, ben buna yetişemem. Sıçtık arkadaşlar.
That's pretty much it.
O para e, senin babanın parasıymış ki. Allah. Araba baga giriyor arkadaşlar da. Daha çok zarar ettik. Bana da daha temiz işler lazım. Neyse. Nerede lan bizim mekan arkadaşlar da? Lan arkadaşlar bu seri yani. İyi de ama bize biraz para lazım. Onun için aklıma bayağı bir geç oldu da. Da bir şey diyorum arkadaşlar. Nasıl yapacağız lan bunu? Bu parayı bundan da. Basketbol aklıma geldi. Bunu oynayacağız.
You can do it.
Bundan belki ekmek üç beş kuruş kazanırız da. Parayı buluruz da bundan. Yani böyle şeylere maruz kaldık. kırk T L.
Do it.
elli altmış T L seksen seksen yok mu? doksan.
You can do it.
Ben yetiştiremem ki yetmiş T L bana. Hadi.
You can do it. You can do it. You can do it.
Bir şey diyeceğim, ne oldu? Aha.
Hı. Gitti güzel paralar. Sizin yüzünden olmuş bu çocuk. Gidin lan. Sen de git lan buradan ya. Sen de git. Hı. Öyle mi? Tabii ki beni hapse atarsınız. İnsan yollarla para. Gidiyoruz lan. Şimdi hepinizi vuruyorum. Neyse. Yok. Ben arkadaşlar yasaklı yere gidip geri geliyorum. Lan uçak düşüyor. Hayır. Aa! Hayır. Aa! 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 Ah. Ne oldu? Kemiklerim kırıldı. Polis. Dur. Ama hep uçak. Bozulmuş. Da gidiyor. Arkadaşlar her şey bozuldu bence. Ne de? Doğru lan. Gittim. Polis. Polis. Gideceğiz. Orada hiç para yok. Yarın geri geleceğim. Bay bay.